Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda Kur'an-ı Kerim'de yer alan surelerin Peygamber Efendimiz'e neden ve hangi hikmetlerle indirildiğini anlatıyoruz. Her videoda bir sureyi ele alıyor, sırasıyla tüm sureleri anlamaya çalışıyoruz. İyi seyirler. İnsanlığın tarihine yön veren savaşların gölgesinde inancın ve sabrın gücünü anlatan bir sure, Rum Suresi. Adını ilk ayetlerde sözü edilen Bizanslılardan Rum alır. Mekke döneminin sonlarına doğru indirilmiştir ve 60 ayetten oluşur. Sure büyük bir yenilgiyle sarsılan Bizans'ın birkaç yıl içinde İranlılara karşı galip geleceği müjdesiyle başlar. O gün kitap ehli olan Bizans'ın zaferi müminleri sevindirecek, puta tapanların umudu boşa çıkacaktı. Bu sadece siyasi bir tahmin değil, Allah'ın verdiği bir sözdü ve gerçekten de bu zafer Kur'an'da bildirildiği gibi kısa bir süre sonra gerçekleşti. Rum Suresi sadece bir savaş haberinin ötesinde Allah'ın kudretini, düzenini ve vaadinin kesinliğini ortaya koyan derin bir mesaj taşır. Savaşlar, zaferler, mağlubiyetler gelir geçer. Asıl mesele insanın bu fırtınaların içinde neye tutunduğudur. İlk bölümlerde göklerin ve yerin boşuna yaratılmadığı, insanın aklını kullanarak Allah'ın izlerini her yerde görebileceği vurgulanır. Dünyada yapılanların ahirette karşılık bulacağı, iyiliğin cennetle, inkarın ise azapla sonuçlanacağı anlatılır. Bu bağlamda ahirete iman sadece bir inanç değil, tüm davranışları şekillendiren bir hayat anlayışı olarak sunulur. İkinci bölümde Allah'ın kudretini gösteren tabiat olaylarına yer verilir. Gece gündüz döngüsü, evlilikteki sevgi ve merhamet, rüzgarlar, yağmurlar, denizler. Tüm bunlar Allah'ın varlığına ve birliğine işaret eden delillerdir. Aynı zamanda insanın yaratılış fıtratına uygun olan doğru inancın, şirkten arınmış, samimi bir tevhid inancı olduğu vurgulanır. Peygamber Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem hitaben tebliğin zorluğuna rağmen sabretmesi istenir. Onun hidayeti herkese ulaştırmaya çalışması ama bazılarının yine de inkarda ısrar etmesi onun görevinin sadece duyurmak olduğu gerçeğiyle teselli edilir. Özellikle ayet 30'da Allah'ın insan fıtratına yerleştirdiği dosdoğru dinin özü, Hanif yani sadece Allah'a yönelmiş bir tevhid anlayışıyla ifade edilir. Sure ilerledikçe kıyamet ve ahiret sahneleri devreye girer. İnsanların doğumdan ölüme kadar geçirdiği evreler, sonra diriliş ve hesap günü, o gün artık mazeretler geçersizdir. Zalimlerin, inkarcıların temennileri kabul edilmeyecek, kimse Allah'ın hükmünden kaçamayacaktır.
Son ayetlerde Kur'an'ın evrenselliği vurgulanır. Herkese hitap eden örnekler, herkesin anlayabileceği misaller sunulmuştur. Fakat kalbini hakikate kapatanlar bu çağrıdan faydalanamayacaktır. Son olarak peygambere bir uyarı yapılır. Allah'ın vaadi mutlaka gerçekleşecektir. Bu yüzden sabretmeli ve inkarcıların alaylarına aldırmamalıdır. Rum Suresi, inancın zaman ve mekan üstü bir hakikat olduğunu, Allah'a dayanmanın en büyük güç olduğunu gösterir. Her zorluk içinde bir umut, her mağlubiyetin arkasında Allah'ın planı vardır. Çünkü zafer sonunda yalnızca Allah'tandır.